Buyurun size imanlı gazi. Yalnız sonuna kadar izleyin, yoksa ne demek istediğimi anlayamazsınız. Kişinin imanı varmış. Bir anlatsın bakalım nasıl gazi olmuş on beş Temmuz'da.
Sağ bacak, sol bacak, sol koldan yaralandım. Sol ta, sağ ayağımda, sağ dizimde mermi çekirdeği, sol tarafımda ayağımdan başıma kadar, başım da dahil olmak üzere şarapnel parçaları var.
Aranızdaki mesafe kaç metreydi hatırlıyor musunuz?
Hatırlıyor musun?
Takribi yani yirmi metre yoktu veya on beş metre, yani o kadar yoktu başkanım.
Evet. Buyurun.
Z P T İl Emniyet Müdürlüğü tarafına gitti dediniz. Ve arkasından siz iki dizinizden de vurulmuşsunuz. Nasıl koştunuz Z P T'nin arkasından?
Avukat hanım, soru değil, geçelim. Evet.
Hayır, çok önemli bir
Soru
Avukat hanım,
soru.
değil geçelim diyor ya.
nedir etkisi?
Z P T'nin arkasından nasıl koştuğunu soruyorum ben.
Sordurmuyorum, buyurun. Sordurmuyorum, buyurun.
Efendim?
Sordurmuyor.
Sordurmuyorum. Buyurun.
Başkanım. Sizde silah var mıydı?
Hayır efendim, imanımız vardı.
İmanı vardı ama gerçekleri öğrenmek için sordurmuyorlar. Mühim soruları soruyorlar, cevabını almak istemiyorlar. Yoksa imanı mı vardı, yoksa sahtekarlık mı vardı öğrenirdik. Görüyorsunuz nasıl gazi yapmışlar bunları. İmanları varmış arkadaşların. İki bacağın vurulu, nasıl yürüdün, nasıl koştun diyorlar. İmanım vardı diyor. Ve de orada bu konuyu savunan bazı kişiler de sordurtmuyor.